Sen gitmemiş miydin?
Dün geceki saçmalığı bir daha tekrar etmeyeceksin değil mi?
Ben doğru olanı yaptım.
Yağmur uyandı. Belki sesimize, belki de gördüğü rüya yüzünden uyandı. Bundan sonra da herhangi bir nedenden uyandığında ikimizi aynı odada, aynı yatakta görmediği zaman ne cevap vereceksin?
Biz sadece aynı evi paylaşıyoruz.
Ama kızımız hangi amaçla bir arada olduğumuzu bilmiyor. Biz onun istediği gibi hareket etmek zorundayız. Hata yaparsak kızımızın dünyasını, bize olan güvenini yerle bir ederiz. Nedeni sen olursun, bedelini de sen ödersin. Hazırsan hemen çıkalım.
Nereye?
İşe?
Ben kendim giderim.
Hayır, gidemezsin. Bundan sonra seni işe ben bırakacağım. Dönüşte de alıp eve getireceğim. Bu evden birlikte çıkıp birlikte döneceğiz.
Evin içinde bu oyunu oynuyoruz. Ama evin dışında istediğim gibi hareket ederim. Sen buna karışamazsın, tamam mı? İsteklerin umurumda bile değil.
Boşuna direnme. Ben ne istiyorsam mutlaka yaparım, biliyorsun.
Ne demek bu? Biz senin kral olduğun bir dünyaya sığıntı olarak mı geldik? Senin komutlarınla mı hareket edeceğiz? Kabul etmiyorum.
Kimse kimsenin yanında sığıntı değil. İkimizin de başka hatalar yapmaması için kurallara uyuyoruz sadece.
Senin kurallarına.
Çünkü seninkiler yapıcı değil.
Yeniden birlikte olmak istemiyorum ki ben.
Ama ben istiyorum. Sadece ben değil, Yağmur da istiyor.
Yağmur'u kendi oyunlarına alet etme.
Şimdi benimle geliyor musun? Yoksa kolundan tutup mu götüreyim?
Günaydın. Karanlıklar Prensi. Dışarıda serin ama tertemiz bir hava var. Ciğerlerini çekmek ister misin?
Boşuna uğraşma. Konuşmayacağım. Buradaki pis havaya alıştım zaten.
Ömrünün sonuna kadar burada kalmayı düşünmüyorsun değil mi?
Buradan kurtulduğumda ilk işim bana yaptıklarını fitil fitil burnundan getirmek olacak.
Her zaman olduğu gibi kendine fazla güveniyorsun. Böyle işkenceye kimse dayanamaz. Aslında seni seviyordum biliyor musun? Al. Senin telefonun. Çekinme, al.
Ne yapayım? Polisi arayıp seni şikayet mi edeyim?
Polisi aramayacaksın tabii ahmak. Karını arayacaksın.
Sebep?
Kimsenin seni merak etmemesi için karına iş seyahatinde olduğunu söyleyeceksin.
Haklısın. Çok çalışıyorum dünden beri. İş uğruna çok hırpaladım durdum kendimi.
Karın ve çocuğunu düşünüyorsan bırak soytarılığı da konuş.
Ay!
Neyin var senin? Çok dalgınsın.
Dün geceden beri hiç uyumadım. Uyuyamadım. Çok endişelendim senin için. Seni gözümün önünde öldürecekti.
Bak, artık bisikletinin peşinden koştuğun o çocuk değilim ben. O günler geride kaldı. Büyüdüm. Kendi başımın çaresine bakabilirim artık.
Benim için hala çocuksun sen.
Harun denen o adamla uğraşma artık.
Yine mi? Ha? Bu evden neden gittiğini unuttun mu? Benim hayatıma karışma demiyor muyum sana? Bak, büyüğümsün. Biliyorum benim iyiliğimi düşünüyorsun. Ama son defa söylüyorum. Karışma.
Tamam tamam. Sustum. Bundan sonra konuşmayacağım artık.
Eline krem sürmeyi unutma.